İnşallah.
Herkes biliyor geminin su aldığını. Ve herkes biliyor kaptanın yalan söylediğini.
Ve herkes biliyor zarların hileli olduğunu.
Doğru. Doğru da herkesin bildiği değil, bizim bildiğimiz önemli olan.
O zaman size vereceğim bilgi hoşunuza gidecek.
Neymiş o bilgi?
Meral Solmaz.
O kim?
Bir hayat kadını. Sadri Bey'in cenazesindeki fotoğrafları incelerken gördüm. Sadri Bey öldürülmeden önceki gece kendini öldürmesi için insanlara para teklif etmiş.
Ne?
Afiyet olsun. Geldin mi?
Sen arayıp bir uğra deyince ilk fırsatta kaçtım geldim.
Sen otur, ben hemen geliyorum. Bunları size yaptım. Umarım çocuklar sever.
Ellerine sağlık. Niye zahmet ettin?
Ne zahmeti, yine yaparım.
Ben de
Sende ne?
ne umutlarla gelmiştim buraya.
Umut mu?
Hı, umut. Dün gece gözüne uyku girmedi. Yatakta döndün durdun. Ve sabah olup dedin ki, ya ben şu gül gibi adamı elimden kaçırmayayım.
Bence biraz abartıyorsun ama neyse.
<laughs> Yani doğrudur. Neyse biz kanaatkar insanlarız. Gerekirse zeytinyağlı enginarla da yetinmeyebiliriz.
İşler nasıl?
Yoğun, yorucu. Bugün Bekir'in tatbikatı var.
Biliyorum, Yusuf söyledi.
Evet, Yusuf da uğraşıyor bu davayla.
Öyle, öyle ama...
Ama ne?
Bilmiyorum, sanki bu iş biraz karışık gibi. Baksana Bekir önce bağırınıp durdu, ben yapmadım, ben yapmadım diye. Şimdi de mahkemede itiraf etti.
Evet, hayatta oluyor böyle şeyler. Her olay bir muamma. Ve her insan...
Yani böyle bir şey demesi normal mi?
Yani bilemiyorum. Kesin şöyledir ya da böyledir diyemem.
Sen niye bu kadar endişelisin?
Ne bileyim, Yusuf tutturdu bu işin içinde bir iş var diye. Bulmadan bırakmayacak.
Ne güzel işte. İşine dört elle sarılan pırlanta gibi bir delikanlı yetiştirmişsin. Gurur duyman gerekiyor kendine.
De biraz korkuyorum işte.
Korkma. Yalnız değilsin. Ben buradayım. Yusuf için de, senin için de. Biliyorsun işte ne gerekirse.
Affedersiniz, hesap rica edebilir miyim?
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam sen bak işine. Ben de enginarımı ve umutlarımı alıp gidiyorum. Sonra konuşuruz.
Konuşuruz.
Çok teşekkür ederim.
Bakayım. Aa, çok yakıştı. Size uğur getirsin.
Evet, çok güzel oldu. Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullanın.
Buyurun. Kolay gelsin size de.
Bereket versin. Aa, senin ne işin var burada?
Kız arkadaşıma kolye bakıyorum.
<laughs> Kız arkadaşına mı? Yağmur'a mı?
Evet.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? O kızı ikna etmek için bunlardan çok daha fazlasına ihtiyacın var.
Abla ben seni biraz pozitif olmaya davet ediyorum gerçekten. Ne kadar bu?
Benden hediye olsun Yağmur'a.
Olmaz o zaman benim hediyem olmuş olmuyor.
Aman çok bilmiş. O zaman ikinize benden hediye olsun.
Tamam sen ikiniz de mutlu edeceğim diyorsan tamam. Ama o zaman sen de benim için emniyete kadar gel.
Tövbe tövbe. Ne emniyeti be?
Ya abla yok öyle değil. Gerçekten öyle değil. Senin bana Sadri Güngör'le ilgili anlattıkların var ya. Onları